Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere S*k markasının Hindistan cevizi aromalı, yıllanmış protein sütünü nasıl içilebilir hale getirebileceğinizi göstereceğim. İlk önce kutudaki yıllanmış sütü kirli sert çalkalayarak başlıyoruz ve sürahimizi yanımızda hazır bulunduruyoruz. Kapağını açtığımız protein sütü sürahiye sıkarak boşaltıyoruz. Sıkmamızın sebebi basınçla içerideki topaklanmış parçaları dışarı kolayca çıkarabilmektir. Sütün görüntüsü ishali andırıyor, evet, ama bunu içebilecek erkek oğlu erkekler böyle şeylere takılmaz. Bu arada unutmayın arkadaşlar, sütün tarihi ne kadar geçerse içindeki protein miktarı o kadar katlanarak artar. Dibini kirli bir şekilde çalkaladığımız sütün içinde kalan son nanogram proteini de alabilmek için ilkel bir şekilde sütün kabını yırtıyoruz ve ne var ne yok her şeyi alıyoruz. Bu önemlidir. Evet, şimdi elimizde bir sürahi protein sütümüz, bir adet blenderımız ve bir adet de elektrik kaynağımız var. Blenderımızın başını sürahiyi ürkütmeden nazikçe ve okşayarak sürahinin içine sokuyoruz ve yavaş yavaş çalıştırıyoruz.
Baktın bana, gözlerin korktu. Bu süt başka, seni alt üst etti. Bir sel gibi akar, delirtir adamı. Her baba yiğit içemez bunu, anladın mı? Kapağını aç, cesaretin var mı? Normal süt mü, çocuk işi onlar. Protein bende tam iki katı. Tarihi geçti, tadı olay. Bir yudum al, düşme sakın. Mideyin bende tam iki katı.